Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf'le hedefi vurmaya çalışacağız. Hedefimiz orada gördüğünüz gibi. İki yastığın ortasında bir tane halka var. Halkadan içeri buradaki Nerf atış mermisini atmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bayağıdır video gelmiyor. Ee, birazcık meşgul falan oldum. Bir de koronavirüs var arkadaşlar. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Ellerinizi bol bol su ve sabunla yıkayın ve yirmi saniye boyunca yıkamaya özen gösterin. Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. üç. Evet arkadaşlar, şimdi Nerf'le vurmaya çalışacağız. Birinciyi vuramadık arkadaşlar. Bir daha vurmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinciyi vurmaya çalışacağız. İkinciyi eminim ki birazcık kaçıracağız ama yine de vurmaya çok yaklaşacağız. Evet arkadaşlar, bunu da yapamadık. Bir daha deneyelim. üç. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü veya dördüncü atışımızı yapacağız. Anne, üçüncü mü?
Üç.
Evet, kamera arkasında da e, annem var. Şimdi vurmaya çalışıyoruz. Ah arkadaşlar, ucundan sekti. Şimdi vurmaya gidiyoruz. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sonuncu atışımıza. Çünkü vuracağımdan eminim. Vuramazsak yine tabii ki devam edeceğiz. Ah, arkadaşlar bir daha vurmaya gidiyoruz. Bu video uzayabilir mi bilmiyorum. Ama inşallah uzamaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altıncı atışımıza geçiyoruz. Vurmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, altıncı atışı da atamadık. Eğer onuncu atışa kadar atamazsak videoyu kapat kapatacağım. Burada da köpeğim var, canım köpeğim. O da dışarıdan geçenlere havlıyor.
Rex. Tatlım.
Evet arkadaşlar, şimdi yedinci hedefi vurmaya çalışıyoruz. İnşallah bu sefer vuracağız. Çok odaklanacağım. Ah arkadaşlar, ucundan sekti. Şimdi bir daha vurmaya çalışıyoruz. sekiz olacak. En son iki tane atışımız kalacak. Ve onuncuyu da atamazsak videoyu burada bitirmek zorunda kalacağım. üç. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sekizinci atışımıza. İnşallah atarız bunu.
Atamadık arkadaşlar. Bir daha deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dokuzuncu atışı yapmaya çalışacağız. Ve bu da olmazsa bir sonraki atışta bitecek. Ah arkadaşlar, bu sefer e, nişan almamı bulacağım ve onuncu atışta ilk vuruşumu atacağım. Evet arkadaşlar, geldik onuncu atışımıza ve inşallah bunu atarız. onuncuyu da atamazsak videoyu kapatacağım arkadaşlar. O kadar uzun bir video olmasını istemedim. Size pek yormak da istemedim arkadaşlar. Hemencik izler kapatırsınız. Evet. Bir derin nefes alalım. Arkadaşlar gitmedi. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Bir daha vuracağım. Tamam. Bunu da atamadık arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Şimdi videoyu kapatma zamanı. Arkadaşlar e, yine dediğim gibi koronavirüse dikkat edin. Ellerinizi bol bol suya sabunla yıkayın. En az yirmi saniye yıkayın. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Umarım bu videoyu seversiniz. Görüşürüz arkadaşlar.